Hanımlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yelek için kazak, hırka için örnek göstereceğim. Bu örneği beraber yapalım. Şimdi bir, iki tane ters ördüm. İpliğimi arka tarafa alıyorum. Bu ilmeği, yeşil ilmeği örmeden alıyorum. İpimi ön tarafıma aldım. 1 2 3 4 5 tane ters ilmek ördüm. İpliğimi geriye aldım. İlmeğimi örmeden alıyorum. Yeşil ilmeğimi, beyaz ilmekleri örüyorum. 1 2 3 4 5. İlmeğimi, ipimi arkaya aldım. İlmeğimi örmüyorum. Bir tane ilmeği, beyazları ilmekleri örüyorum. 2 3 4 5. Yine aynı şekilde yeşil ilmeği örmedim. 2 3 4 5. Şimdi yine aynı şekilde iki tane ilmeği ördüm. Şimdi beyaz ilmekle örneğim tamamlandı. Şimdi yeşil ipliğe geçeceğim. Ondan örnek yapacağız. 1 2 3 4 5 tane yeşil iplikle ördüm ilmeğimi. Beyaz ilmeği örmeden alıyorum. Yine 1 2 3 4 5. 5 tane Yeşil iple ördüm. Beyaz ilmeği örmeden alıyorum. 1 2 3 4 5. Beyaz ipliği örmeden alıyorum. 1 2 3 4 5. İpliğimi örmeden aldım. 1 2 3 4 5. Evet. Bu bebek yeleği olduğu için lastik öreceğiz ön tarafı. Şimdi 1 lastik demişim, haroşa öreceğiz. Yanlış oldu. 2 3 4 5 6. Örneğimizi çeviriyoruz. Şimdi beyaz ile örüyorum. Lastik kısmı haroşa oluyor. 1 2 3 4 5 6. Şimdi örneğimiz yeşille yapıyoruz. Beyaz ipi bıraktım. Yeşil ipi aldım. Ön tarafa geçirdim. 1 2 3 4 5. İpimi arka tarafa alıyorum. Beyaz ipli örmeden alıyorum. 1 2 3 4 5. Bir önceki sırada beyazları örüyordum. Yeşil ipliği örmeden alıyordum. Şimdiki yeşilleri örüyorum. Beyaz ipi örmeden alıyorum. İlmeğimi aldım bir tane. Evet, yeşilleri örüyorum. 2 3 4 5.
İpimi arkaya aldım. İlmeğimi geçirdim örmeden. İpimi ön tarafa aldım. 1 2 3 4 5. İpimi arkaya alıyorum. İlmeğimi örmeden aldım. İpimi gene ön tarafa aldım hanımlar. Evet, 1 2 3 4 5. Haroşadan sonra da aynı şekilde başlıyoruz örneğimizi. Evet, şimdi örgümü çevirdim. İplerimizin değiştireceğiz. Şimdi beyaz ile öreceğiz. 1 2 2 ilmek beyaz ördüm. Yeşili örmeden alıyorum. Beyaz ile örüyorum şimdi. 1 2 3 4 5. Yeşil ilmeğimi örmeden alıyorum. 1 2 3 4 5. Evet, yeşil ilmeğimi örmeden alıyorum. Yalnız tersinden ipimi arkaya geçirmiyorum. Gördüğünüz gibi 1 2 3 4 5. Yeşil ilmeğimi örmeden alıyorum. 1 2 3 4 5. İlmeğimi örmeden aldım. 1 2. Şimdi ön tarafın haroşasını yapacağız. 1 2 3 4 5 6. Çeviriyorum örgümü. Ön yüzüne geldi. 1 2 3 3, 4, 5, 6. Bu ilmekler ilik düğümü için. Evet, ipimi arkaya aldı. Ha, almayacak. Tamam. Devam ediyoruz. 1, 2 ilmek beyaz ördüm. İpimi arkaya alıyorum. Yeşil ilmeği örmeden alıyorum. İpimi ön tarafa aldım. 1, 2, 3, 4, 5. İpimi arkaya aldım. İlmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimizi haroşa ördük. İpimizi arkaya aldık. Ön tarafa aldım. 1, 2, 3, 4, 5. İpimi arkaya alıyorum. Yeşil ipi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4, 5. İpimi arkaya alıyorum. Yeşil ipimi örmeden aldım. 1, 2. Şimdi 2 ilmek ördükten sonra örgümüzü çeviriyorum. Yeşil ipimize geçiş yapacağız. Yeşil ipten örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane yeşil ipten ördük. Beyazı örmeden alıyorum. İpim yine ön tarafta. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yeşil ip ördüm. Beyaz ipimi örmeden alıyorum. İpim yine ön tarafta. 1, 2, 3, 4, 5. İpim yine ön tarafta. Beyaz ipi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane haroşa ördüm. İlmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şöyle dolattırıyorum. İlik düğme olan ilmeklerimizi örüyorum haroşa. 2, 3, 4, 5, 6. Örneğimizi çevirdim. İlik düğme için ayrılan ilmeklerimizi örüyorum. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6. İpimi arkaya çeviriyorum. Yeşil ipimi alıyorum. Ön tarafa geçiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Örneğimizin düz tarafında ilmeğimizi arkaya alıyorum. Beyaz ipliği örmeden alıyorum. İpimizi yine ön tarafa aldım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıyorum. Beyaz ipliği örmeden alıyorum. İpliğimi ön tarafa aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek ördüm. İpimi arkaya aldım. Beyaz ipi örmeden aldım. İpimi ön tarafa geçirdim. 1, 2, 3, 4, 5. İpimi arkaya alıyorum. Yine ön tarafa aldım. 1, 2, 3, 4, 5. Örgümüz bu şekilde gidiyor hanımlar. Bir yeşil, bir beyaz ile örüyorum. Güzel bir örnek.
Büyükler için de yelek örneği olabilir, çocuklar için de olabilir. Hırka, kazak da örebilirsiniz. Örneğimi beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basınız. Abone olmayı da unutmayınız. Abone olmak ücretsizdir. Abone olduğunuz takdirde yaptığım modellerden hemen haberiniz olacaktır. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda bir başka örnekte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.